Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisiniz. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir aklınızdaki insana bakalım istiyorum. Size dair ne söylemek istermiş, neler söyleyemiyor, karşınızda olsaymış neler söylermiş ya da bunları bu şekilde alabiliriz. Evet, şimdi başlayalım. Evet. Arkadaşlar <laughs> çok güzel. İnşallah evleniyorsunuz. Bakın burada bir evlenme teklifi görüyor musunuz? Çok güzel. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım istiyorum. Aklınızdaki insan sizin karşınızda olsaydı ya da söylemek isteyip de söyleyemedikleri şunlar arkadaşlar. Burada birazcık daha diyor ki sana karşı aslında ihtiyaç duyuyorum. Varlığına, yanımda oluşuna, seninle bir şeyler paylaşmaya ihtiyaç duyuyorum ve bize bir kez daha bir şans vermeni istiyorum bu ilişkiye dair ya da bir arada olmaya dair. E, Çünkü sana ihtiyaç duyuyorum diyor. Ne kadar e, aramıza soğukluk da girse, uzaklık da girse, enerjimizde de bir kopuşluk olsa ama hala benim nefesimi kesiyorsun. Hala beni etkileyebiliyorsun. Çekim gücün hala beni etkileniyor. İçimde o kıpırdamayı oluşturuyor ve senin dış görünüşünü, e, enerjini hala etkisi alanındayım diyor. Bu yüzden bize bir kez daha şans verir misin? Aslında içimden bunları düşünüyorum. Ee, söylemek istediklerim bunlar. Bir şey olsaydı sana derdim ki bize bir kez daha şans verir misin? Çünkü ne olursa olsun sen benim için hala hala aynı yerdesin. Ve sana ihtiyaç duyuyorum. Varlığına, enerjine, samimiyetine, e, sana sığınmaya ihtiyacım var. Beni anlamana ihtiyacım var. Yanında olmana ihtiyacım var. Şu anda hayatım çok iyi olmayabilir. Durumlarım iyi olmayabilir. Birazcık benimle de ilgili empati yapmanı istiyorum. Beni birazcık daha anlamanı istiyorum. Yani biraz daha benim bakış açımdan bakmanı istiyorum. Birazcık daha. Çünkü e, ben seninle evlenmek istiyorum. Seninle bir bağ kurmak istiyorum. Seninle bir yoldan geçmek istiyorum. Beraber bir geleceğimiz, bir yolumuz olsun istiyorum. Çünkü e, sen benim hep ihtiyaç duyacağım bir insansın.
Ee, bunu söylemek istiyor aklınızdaki insan. Devam edelim bakalım başka neler <laughs> söylemek ister. Bence çok az <laughs> yeterli oldu bana göre ama e, devam edelim bakalım. Çünkü e, olumlu olumsuz duyguları yansır. Onlara böyle bakalım. Hı hı. <laughs> Burada tutku enerjisi yoğun. Ee, sarılmayı, biraz koklaşmayı özlemişiz. Özellikle partnerimiz özlemiş. Evet, şimdi bakalım. Arkadaşlar burada e, aklınızdaki insan diyor ki ben e, seninle ayrılmadan önce ya da artık bana hani ben uzaklaşıyorum imajını vermeden önce hiç böyle seni bu kadar çok özlemiyordum. Ya da sana bu, böyle bakmıyordum. Tamam e, değer veriyor olabilirim ama eksiklikler vardı diyor. Sen böyle bana karşı e, çekip gideceğini hissettiğimde ya da orada olmayacağını fark ettiğimde, uzaklaşacağını düşündüğümde sana olan özlemim daha çok arttı. Ve şimdi şu anda seni daha çok özlüyorum. Seni daha çok düşünüyorum. Aramızdaki durumu, olayları daha çok düşünmeye başladım. Ve e, bu arada senden bana gelen sanki e, işaretler oluyor. Şarkılar, belki ortak şarkılarımız olabilir. Seni anlatan, seni anımsatan e, ve ben de şarkılarla sana işaret yolluyor olabilirim diyorum. İşte belki story paylaşıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Kendimi belli edecek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu bazılarınız için geçerli olacaktır. E, hani takip edenler için özellikle. Ve diyor ki buradan ve evet, e, her şey zamana bağlı. Zaman içerisinde daha farklılaşabilir e, ve bu zaman içerisinde olacak. Her şey ilerleyen e, sürece ve zamana bağlı. Hayatıma e, bir şekilde girdin ama ben geldiğin için çok mutlu oldum. Bana çok güzel şeyler kattın. Yani ben bunun için sana teşekkür ediyorum diyor. Çünkü e, seni seviyorum diyor. Sana karşı duygularım var. Ama keşke böyle sana sarılmak e, daha güzel olurdu diyor. Uzun uzun sarılsam, yanında olsam, özellikle e, sizi özlediğini söylüyor bu insan ve bakın burada diyor ki ben hiçbir şekilde kendimi göstermedim belki de. Göstermiyorum ama e, aramızdaki durumlara gerçekten üzüldüm.
Gerçekten üzülmüş bir durumdayım. Her ne kadar mutluymuşum gibi gözüksem de, hayatıma bakıyormuşum gibi gözüksem de ya da olaylarla hiç ilgilenmiyormuşum gibi olsam da ben aramızdaki bu duruma gerçekten üzülmüş bir noktadayım. Ee, düşünüyorum, düşünüyorum. Şimdi seni daha iyi anlıyorum ve özlüyorum. Sevdiğimi de fark etmeye başlıyorum. Ve seninle ilgili E, kimseyi yerine koyamıyorum. Düşünmeye de gerek yok. Gerekmez. Çünkü senin enerjin beni kendine hayran bırakıyor. Ben senin enerjini seviyorum. Seninle vakit geçirmeyi seviyorum. Seninle birlikte bir şeyler yapmayı, senin varoluşunu seviyorum. Çünkü sende bana gelen güzel şeyler var. Farklılıklar var. Ve ben aslında e, seninle dolu dolu yaşamak istiyorum. Ama her şey zamana bağlı. Her şey zamanla ilerleyecek tarzda bir düşüncesi var. Ee, devam edelim. Bakalım <laughs> başka ne söylemek isteyecek. Hı hı. Bakın yine çıktı. Hmm. Evet. Şimdi arkadaşlar özellikle e, bu insanla ilgili burada baktığımız zaman da şöyle bir şey var. Diyor ki şu anda benim maddesel problemlerim var, maddi problemlerim var ve bunlarla uğraşıyorum. Bu şu anlama gelir. Diyor ki yani ya benim e, maddi anlamda borcum, harcım var ya da kendimi tam hissetmiyorum. Bunlarla uğraşıyorum. Ben ya da maddi anlamda istediğim konumda değilim. Kendimi istediğim konumda hissetmiyorum. Birazcık daha yükselmeye, işimi daha iyi götürmek tarafındayım tarzında ya da aramızda maddi anlamda alma verme durumu var. Bu beni tedirgin ediyor. Henüz buna bir çare bulmuş değilim. Bu yüzden de aklım ve kalbim karışık. Yani bir yandan işlerimle, güçlerimle ilgilenmek zorundayım. Yani ben bir hayat yaşıyorum. Hayat bir düzenim var, bir dengeyi oturtmalıyım. Ama kalbim de karışık. Net bir duygu, enerji akmıyor. Evet, benim hayalim sensin. Seninle olmak, seninle bir şeyler yapmak ama şu anda böyle elimden, gönlümden çok fazla yapabilecek bir şey gelmiyor ve seni çok özlüyorum. Seninle beraber oturmayı, bir şeyler paylaşmayı, sohbet etmeyi, vakit geçirmeyi, sana karşı duyduğum bir özlem var. Ve sana karşı e, Aklım ve kalbim karışık. Yani bir dengeyi kuramıyorum aramızdakilerle ilgili. Çünkü aramızdakilerin de sorun olduğunu düşünüyorum. Ya da böyle kendi içerimde sorunlarım var ve ben bu durumla alakalı zaten önümü göremezken bir de bu sorunlarla nasıl başa çıkabileceğimi bilmediğimden birazcık daha hayal kısmına bırakıyorum ve ben zaten ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Belki sen e, benden uzakta daha iyi bir yerde olacaksın. Senden uzaklaşıyorsam sana fazla bir şeyler katamıyorum bu şartlarda. Belki şu anda sorunlarımla ilgileniyorum. Bu bizim için daha hayırlı olacak. Ee, ve burada ikimizi düşünüyorum aslında. İkimiz için en doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Zaten şu anda bir şansım olsaydı, hayattan bir dileğim, bir e, önümü görebileceğim bir nokta olsaydı ben zaten seni dilerdim. Seninle olmayı, e, seninle bir şeyler paylaşmayı. Çünkü sen benim hayallerimde var, var olan insansın demek istiyor. <laughs> Bence bu gece çok um, romantik. <laughs> Aklınızdaki insan çok güzel. Hı hı. Bakın şimdi partnerinizin artık siz de uzaklaşmış olabilirsiniz ya da tavır koymuş olabilirsiniz. Net çizgiler çizmiş olabilirsiniz. Çünkü buradan e, o, da, o, o enerjiyi hissediyor, onu söyleyebilirim. Şimdi bakın burada diyor ki ben seni aslında anlıyorum. Ama e, diyor ki seni anladığımda, senin yanına geldiğimde bana karşı sorumluluk gerektiriyor. Ve bazen insan sorumluluğu sevmeyebilir demek istiyor. Yani burada demek istediği şey şu. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü ama seninle olduğumda, bir araya geldiğimde bana sorumluluk gelecek ve ben sorumluluğu sevmiyorum. Ben sorumluluk altında olmak istemiyorum. Ve burada birazcık daha diyor ki öz sevgiyi bulma yolculuğundayız. Yani bana karşı öz sevgi enerjisinde ol demek de istiyor. Benden çok fazla beklentisel değil. Beni olduğum gibi sev, koşullarımla sev. Yani beni çok fazla beklentiye yükleme demek istiyor. Ve diyor ki bakın gitmek değildi onun gidişi. İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi? Burada birazcık daha sizin o ona uzak duruşunuz aslında yani kolektifin bazıları gerçekten gitmiş gözüküyor. Gidenler ya da sınır koyanlar, artık enerjisini akıtmayanlar için bunu hissediyor. Ama bakın diyor ki ben bu yolda hala işaretler alıyorum. Yani ya ruhu hissediyor ya evren işaret koyuyor. O yüzden de henüz vazgeçmiş değil. Ama bakın nasıl biliyor musunuz? Size karşı çok fazla Şey var bu insanda böyle hani olmuyorsa olmuyordur, zorlamam, çok fazla üzerime gelme, işte ben böyleyim tarzına vurabilir. Çünkü bunu bir noktada söylüyor. Ama bu neden biliyor musunuz? Yani burada zaten diyor ki bu yoldan geçerken yara bere içerisinde kalacaksın. Beni severken, bu, bu yollardan geçerken, çünkü kendi içerisinde böyle bir olumsuz duygusu var. Yani hayatta zaten bir şeyler onun için güzel gitmiyor ve siz bu insanın üzerine sorumluluk yüklediğiniz zaman da daraldığını söylüyor. Birazcık zoru sevmeyen bir insan var burada. O yüzden zaten e, bunları söylüyor diyebiliriz. Evet, burada e, aslında bulunduğu durumdan da pek hoşlanmayan bir insan var. Sizle alakalı konularda. Evet, e, tabii bunlar kolektif açılımlardır arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabilirsiniz. Topluluk kısmında adreslerim vardır. Oradan e, ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük açılımınız bu şekildeydi. E, sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.